Dalaman'ın zerhoşlarından kaçtık, Göce'ye geldik. Göce'nin denizi çok, dalgıcı yok. İnlice'nin dağı çok, ovası yok. Gargının ağası çok, hayredeni yok. Günlük başının çalgısı çok, muhabbeti yok. Üzümlü'nün İnciköy'ünün hoş geldiniz yok, buyurun yok. Meseniz dedikleri çitemiktir yedikleri. Söğütlüdere dedikleri balıktır ürettikleri. Paşalı'nın güzeli çok, itibarı yok. Ortaköy'ün zerresi çok, ambarı yok. Örenin suyu çok, ermeni yok. Çeğerlerin narı çok, nerede yok. Gerişburnu'nun seyitin çok. Deresi dedikleri yoldan ötürü adamdır hudutları. Yaka dedikleri turistiktir yerleri. Gaycak dedikleri ormandır yaktıkları. Bağlar dedikleri arı bokudur yedikleri. Arsanın üzümü severler iki kızını. Üçüncüyü sevmek yok. Kemerin alışveriş çok, parası yok. Kıncıların Kur'an kursu var, hocası yok. Gebelerin ılıcası var, doktoru yok. Zeyve'nin narıncası var, kasası yok. Kadıköy'ün kız kavgası, bir kızdan 5-6 ölü çıkardılar. Kayseri'de görüldü mahkemeler. Çamurköy'ün tarla an kavgası, aptalları koydular gene doymadılar. Düverin ağa kavgası dediler. Korubükü'nün muhtar kavgası dediler. 20 sene muhtarlık etmiş Muharrem Çavuş emadı elinden almış. Bizim Seyil köyünü atladık. Yörükler, köylüler, tekeller, yerli köylüler derken derme değişilmedir, gül çoktur, intifa yoktur. Bizim sahil köyünün. Çaltı özünün dikeni, gözüne batar kökeni. Girdevin arısı, çay kenerin darısı, minaranın göveri, yakabağının düveri, keste bile gülümetin arası, yaktı bizleri bu işlerin yarası. Çukur incelendik, karşıda ne var diye sorduk, kaş kalkanı. Ola kalkanın üstüne gidilmez dedik. Karabeli aşıverdik. Gacağın ormanı, eldelen dermeni, patlangıcın koyunu, gınığın oyunu, göbenin arısı, dondun darısı, seyitlerin karısı. Ey farda kilim dokurlar, deve kilimler. Hanımlar. Boğaların malı çoktur, aklı gıttır. Ola aklı gıt dediler ama bir de milletvekili çıkaramadılar mı? Mındanın ağası, duvanların dağısı daha kıymetliymiş, Molla Osmanların elinden alıverdiler. Bekçilerin lokantası çoktur, müşterisi yoktur. Çaltıların hocası çoktur, haramı halalı seçen yoktur. Çobansanın okulu vardır, talebesi yoktur. Karaçullanın peynirini bir ekmek yedik de dirmile aşvedik. Dirmilin çalgısı dağlara vurdu yangısı deyip duru. Garla buranla esen eskin. Beni de sorar gelirseniz Çobansa köyünden Mehmet Ali Keskin. Teşekkür ederiz abim.
Fethiye'yi köy köy dolaştık işte.